Kendine güvenen vs gelsin, o da benden. Var mı delikanlı VS'de beni yenecek?
Sesim geliyor mu kanka?
Ya geliyor geliyor.
Ekle kanka, M4 kaymasız değil mi?
M4 kaymalı kaymaz kanka. Avans vereceğim mi?
Tamam. Efendim?
Avans vereceğim mi?
Hadi bakalım nasıl oynuyorsun kanka?
Camide misin kanka? Allah kabul etsin.
Sen mi yeneceksin?
Evet bak arkandan selan okunuyor. Arkandan Kur'an okunuyor. O selam.
Sela okunmuyor.
He? O senin için.
Kuzenim okuyor şu an.
He, ne okunuyor kanka?
Ekle beni dedim. Dedim ki kuzenim okuyor dedim.
Senin mi okuyor?
Aynen kuzenim okuyor.
E senin arkanda Kur'an okunuyor. Kur'an dinlesene. Ne işin var senin PUBG'yle PUBG'yle?
<laughs> Her gün dinliyorum kanka.
He?
Her gün dinliyorum işte.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Beni yenebilecek mi? Benim seninle vs yapmam için bana bir sebep söyle.
Eline vereceğim. Tek sebep bu.
Allah arkadan Kur'an okunuyor. Nasıl konuşuyorsun öyle? Arkadaş isteği gönderdim. Tamam mı?
Tamam.
İslami koşullara göre yeneceğim seni. Gel.
Tamam hadi hadi hadi.
Hadi. <laughs> Arkadaşlar çocuk geldi. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Umarım keyifli bir maç geçer. Bakalım tepkisini ölçeceğim. Böyle yine abuk subuk oynayacağım. Böyle çökerek oynayacağım. Hani böyle vuracağım ama vurmayacağım. Böyle tamamen bir bot gibi oynayacağım ama bot gibi yeneceğim bunu. Tepkisini merak ediyorum. Arkadan da Kur'an okunuyor. Valla Allah kabul etsin. Her gün dinliyorum ben diyor da adam Kur'an okunurken PUBG oynuyor. Allah kabul etsin ya. Kaymayı da bir kapatayım. Biraz sayı vereyim önden.
The blue team has scored for the first time!
<laughs>
Reloading.
Yine çökerek. Çökerek devam arkadaşlar.
Kill. Cover me.
<laughs> Rakibin psikolojisini bozuyorsun böyle.
Dead. Reloading.
Böyle rakibin psikolojisini bozuluyor <laughs> arkadaşlar. Hiç kalkmayacak.
Enemy down. Cover me.
Valla bebek kafamdaki kask aldı götürdü ha. 4-0.
Killing spree for the blue team!
Expired. Reloading.
<laughs> İbo deli oldun ya.
Nice shot.
<laughs> Çocuk ben ama dedim çocuğa.
Target down.
Sela <laughs> senin için okunuyor diye.
Cover me.
Vallahi hilesin.
<laughs> Yok yok kanka vallahi hile değilim.
Ya kanka yalan atma ya.
Bak Kur'an çarpsın hile değilim bak.
Beni yeme ya.
Kur'an çarpsın bak. Arkanda Kur'an okunuyor.
Kanka bu eğitim nasıl böyle gidiyor?
Kanka ben profesyonel oyuncuyum.
Bunu bana bir açıklasan.
TR No 1'im kanka.
Ya kanka beni yeme ya.
Vallahi.
Beni yeme yeme.
Kanka ben profesyonel oyuncuyum.
Hasar veriyorum hasar.
Yok vallahi hile değilim kanka.
Abi hasar yemiyorsun yani imkansız.
Kanka bak yemin ediyorum hile değilim. Allah çarpsın hile değilim. Bak arkanda Kur'an okunuyor. Yeminime inan geç.
Tamam hadi abi. Tamam hadi.
<laughs>
Enemy down.
Çocuk hile dedi bize lan.
Nice shot.
<laughs> Kask yok kafamda. Çıkacağım ama. Bir öleyim.
Expired.
<laughs>
Blue team victory.
Abi psikolojik baskı yemin ederim bilmiyorum ama. <laughs> Çıktı çocuk. <laughs> Çocuk çıktı. 11-0 arkadaşlar quit attı. <laughs> Arkadaşlar <laughs> bu çocukla sildi arkadaşlıktan. Birini daha bulmam lazım. Var mı delikanlı vs yapacak? O da benden. Hı. Selamünaleyküm.
1v1 mi kanki?
Aynen 1v1 kanka. Quit atmayacaksın değil mi?
Kanki hile değilsin değil mi?
Yok hile değilim kanka.
Tamam. M4 mü oynayacağız?
Ha M4 kaymalı kaymasız fark etmez kanka. Kaymazsa oynayayım kanka.
Tamam kanki.
Yemin et, yemin et quit atmayacağını.
Kanki bilmiyorum.
Hayır ne?
Pusacan mı?
Hayır pusmayacağım oğlum, ben apaçık oynayacağım.
Tamam. Valla quit atmayacağım.
Tamam vallahi herkes quit atıyor kaçıyor kanka yemin. Çok iyi oynuyorum ben biliyorum. TR No 1'im ben kanka hadi.
Kanki Victor Liz kullanıyorsun doğrudur. Tamam tamam atmayacağım kanki.
Hadi. Hadi geç kuruyorum hadi. Arkadaşlar umarım bu da kaçmaz ya. Vallahi quit atıyorlar ya. Adamlar arkadaşlıktan siliyor kaçıyor beni. <laughs> Arkadaşlar böyle iyi mi olur diyor. İşte arkadaşlar başkasının yumruğunu yemeyen kendininkini balyoz sanarmış. Yorumlarda görüyorum benle de vs at. Bot hep botlarla vs atıyorsun. Aa burada bayraklarda saatlerimiz takılırsa yazıyorum, çekiyorum sizi yani. <laughs> Ya şu olay var ya. <laughs> İnsanın psikolojisini bozuyor. Kur'an çarpsın. Karşıdaki rakip hiçbir şekilde oynayamıyor yani.
The blue team has scored for the first time!
Lan oyunun bug'ını buldum lan. Çökerek var ya.
Target down!
<laughs> Dirilme süresi bitsin.
No mercy!
<laughs> Kambur gibi sırtımda yük varmış gibi geziyorum ha. <laughs> 98 vurmuşum adama. Bu arada like atıp yorum yazan, videoyu paylaşın. Herkesten Allah razı olsun arkadaşlar. Vallahi hepinizi seviyorum ya.
Target down! Reloading!
<laughs> Arkadaşlar artık bu VS benim kendi stilim oldu. Tarzım böyle artık.
Dead! Cover me!
Heh. Ana 117 vurmuşum la. Nasıl ölmedin la? Heh, şurada çökeyim.
Expired!
<laughs>
Nice shot! Enemy down!
Valla gelene gideni tokatlıyoruz arkadaşlar.
Clear!
<laughs> Evet, süresi var.
Killing spree for the blue team!
Heh. <laughs>
Enemy down! Clear! Reloading!
Ortada geziyorum abi vallahi ortada geziyorum. Burada bekliyor bak.
Expired! Cover me!
<laughs>
Kill!
Arkadaşlar tamamen sinirini de bozuyor rakibin. Yemin ediyorum bu normal VS'lerde deneyim bunu bak.
Nice shot!
<clears throat> Ya niye zıplıyorsun vuruyorsun? <laughs> Görüyor musun? Zıpladı sana vurmaya başladı. Acaba zıplayacak mı diye tereddütte kaldım ama.
Expired! Reloading!
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Dead! Reloading!
Adam var ya, psikolojisini bozdu. <laughs> O da öyle gülüyor. <laughs>
Expired! Cover me!
O bana özgü hareket. Eğiminin sağlam olması lazım. <laughs> O da öyle gülüyor, oradan öyle gülüyor.
Dead!
Bak.
Killing spree for the blue team! The blue team is in the lead.
Bak, yapamıyor.
No mercy! Cover me!
<laughs>
Clear!
Adamın bayağı bir sinirleri bozuldu arkadaşlar. Hadi be.
Target down! Reloading!
O
Cover me!
adam M7 çekmiş.
No mercy!
M7 mermilerini alalım lazım olur.
Expired! Reloading!
He.
Cover me!
<laughs> Bu tarz güzel değil mi vs arkadaşlar? Hani kaymıyoruz.
Target down!
Gel ben de M249 alayım da görsen.
Kill!
Hı. <laughs> Nasıl?
Target down! Reloading!
Kanki bir konuşalım ya, dur nereye? Valla iyi oynadın kanka. Kuyut atmadın ha. Helal olsun sana da. Helal olsun. Ses yok mu? Delikanlı adammışsın lan. Sesi kapat aç bakayım.
Bir tane daha var.
He?
Kanki bir saniye bekle, vurma be. İki tane daha var anneanne.
Ne var?
Kanki nasıl böyle? Kanki pide var da şey. Kanki iyi de oynamıyorsun da amına koyayım. Böyle eğilerek nasıl vuruyorsun?
<laughs> <laughs> Memleket neresi senin?
Kanki Ankara.
Ben de Ankaralıyım la. <laughs>
Ne kanki?
Sen neresi?
Dikmen.
Allah ben de Polatlıyım la. <laughs>
Ankara'nın çıkışı kanki oraya. Kanki nasıl böyle?
Aa, sen oğlum benim tarzım bu la.
Ya dur
<laughs>
The red team doesn't have a lot of time left.
bekle.
Benim tarzım bu. Ama nasıl?
Bekle kanki bekle.
Hadi bekliyorum.
Kapalı bekle.
<laughs>
Oda kartım var mı? Bir maçta atak.
Yo yo yeter bu kadar la. Gel lobiye gel, lobiye gel.
Blue team victory.
Lobiye gel.
Tamam kanki. Vallahi ya. Kaç FPS oynuyorsun?
30.
30 mu? Abi git.
<laughs> 28'e 11 arkadaşlar. <laughs> Diyor böyle böyle nasıl oynuyorsun diyor. Kuyut Hasan çok iyi de oynamıyorsun diyor. Nasıl iyi de oynamıyorum la? İyi oynadım işte 28'e 10.
Ki eğilerek oynuyorsun amına.
<laughs> Ya kaymadım. Sağ sol yapmadım. Dümdüz geldim vurdum seni yani.
Kanki sen klasikte de mi böyle oynuyorsun?
He. Adamları görünce de böyle oynuyorum valla.
Yemin et. Oha.
İyi oynuyorum ama değil mi?
Sürümcü dansın da var.
He?
Kanki sürümcün de var ha. Adamları öldür git sürümcü dansı yap.
Aynen kanka. YouTube Rohan.
Bir yerden tanıdık geliyor ya.
Git abone ol bak hem de arkadan. <laughs>
Rohan. Kaç tane var kanki?
Valla herhalde bir 100 bine gidiyoruz. <laughs>
Ya konuşma ya.
Ya. Atacağım bu videoyu.
Ha.
<laughs>
Bekle kanki bekle. Ciddi misin abi?
Evet ciddiyim.
Heh. YouTube Rohan.
Hı.
Tanıdık geliyor bir yerden ya.
Rohan. Tanıdık gelir ya.
YouTube Rohan.
Her yerde varız.
Rohan değil mi?
Rohan yazdım bak.
Tamam. YouTube Rohan. Bekle kanki geliyorum hemen. Rohan mı yazacağım?
Ha, Rohan direkt. Arkadaşlar umarım videodan keyif almışsınızdır. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.